Geç otur kardeş. Hayırdır?
Yani nasıl söylenir bilmiyorum da. Ya en iyisi bodoslama söylemek. Bak Siraç, ben Şirin'le evlenmek istiyorum. Yani tabii Şirin de isterse, senle babanın rızası olursa. Çocuğu doğurduktan sonra benden boşanabilir de isterse.
Niye yapıyorsun bunu?
Neden yapıyorum? Sizin Şirin'in başı öne eğilmesin diye. Yani çocuk babasız doğmasın diye. Ama en önemlisi ben Şirin'i gerçekten seviyorum be Siraç.
Duymak istediğim bu. Vallahi git Şirin'e sor o zaman. Benle mi evleneceksin oğlum?
Yuh, ne evleneceğim lan seninle? <laughs> Allah Allah.
Allah hayatı yaktılar Kürşat. Biliyorsun. Şirin'in sonu böyle olmaz.
Olmayacak. Ben gerçekten seviyorum onu. Bak her şey güzel olacak, güven bana.
Eyvallah be kardeş. Her şey için.
Fazla uğraşma, istersen şifresini vereyim de öyle aç.
Ya biz macera filmi mi çekiyoruz, romantik komedi iki mi olay anlamadım ha.
Benim şakam yok Bekir.
Sevda bak, kasayı açamadım. Paranı çalmış sayılmam. İndir silahı, bana müsaade. Ha, tanımışsın beni. Akıllı kızsın. Silahı alayım yalnız, o lazım.
O silah bende kalacak. Kendi ellerimle vereceğim Rus kaptanı seni öldürsün diye.
Bulursa öldürür.
Yürü git lan buradan. Git!
Baba, toparlanalım mı o zaman?
He, doğru diyorsun. Hadi bakalım toparlanalım. Hadi.
İsmail, kapıya birileri geldi.
Kimmiş gelen? Cennet küçük dilini mi yuttun söylesene. Kim geldi?
Şirin'in yaptığı harcamalar vardı ya. Onun senetleri ödenmemiş. Hacize gelmişler.
Derdi belası bitmiyor ki.
Bekir!
Baba ben gidip konuşurum.
Ya konuşacak bir şey yoktur oğlum. Gelsinler, gereği neyse yapsınlar.
Olmaz öyle dede.
Hayırlısı neyse olsun. Biz de elimizi kolumuzu sallaya sallaya gideriz memlekete ha.
Vallahi baba. Eşya taşıma derdi de kalmadı.
E zaten neyimiz vardı ki?
Kapkacak, yatak döşek ne olacak?
Buzdolabıyla çamaşır makinesine yazık olacak.
Çalışırız. Evelallah alırız. Alırız.
He, doğru diyorsun, alırız değil mi babam? Memlekete götürecek kendimizden başka hiçbir şeyimiz yoktur. Bu da bize yeter.